Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Kentsel dönüşüm süreci yasal düzenlemelerden bürokratik işlemlere kadar birçok aşamayı kapsar. Bu çok katmanlı yapı içinde en fazla sorumluluk üstlenen gruplardan biri de inşaat firmalarıdır. Peki kentsel dönüşüm sürecinde inşaat firmalarının karşılaştığı zorluklar neler?
Hem konut yatırımcısı için bir yük ve zorluk oluşturuyor hem de finansal erişime e, ulaşamayan müteahhitlerin de bir anlamda handikapı oluyor. Çoğunluğu ifade ettiğim gibi finansman banka sistemine bağlı bir işleyişe tabi. Bu da dediğimiz gibi e, müteahhit firmalar için bir yük ve bir sorumluluk ve risk doğuruyor. Deprem olduğunda ve de o atmosfer oluştuğunda hemen piyasa ister istemez etkileniyor. Birkaç ay boyunca bir blokaj ortaya çıkıyor. Dönem dönem mesela malzeme fiyatları bir anda fahiş fiyatlarla karşılaşıyoruz.
Kentsel dönüşüm süreci firmalar için yalnızca teknik bir görev değil, aynı zamanda stratejik ve toplumsal bir sınavdır.
Şirketlerin bir kere işin ehli olması lazım. İşin ehlinin bu işin başında olması lazım ki işin ehli işi uygun fiyata mal eder. Riskleri bilir, sorunları bilir, çözecek mekanizmayı da oluşturabilir. Beklenmeyen bir kriz çıktığı zaman da o krize bağışıklık kazanan bir sektör oyuncusu tecrübesiyle, hareketle daha çabuk anlaşabilir. Ama sektör dışından gelmişse bir deprem, bir finansal kriz yaşadığında bocalamaya başlıyor. Ve bu da ister istemez kentsel dönüşümdeki hak sahibine yansıyor veya tüm paydaşlara yansıyor. Kriz anları bir hani şirketin kendi bünyesindeki işleyişle ilgili krizler. Bu ne olur? İşte finansal kriz olabilir, ekipsel kriz olabilir, mevsimsel kriz olabilir. Bu kendi bir anlamda e, uhdesindeki sorunlar. Diğerinden uğraşan krizler olabilir. İşte bir deprem, büyük bir ekonomik kriz, faizin yükselmesi, sektörel bir kriz olduğu zaman da o da şirketin dışında gelişen bir olay. Şirketlerin kendi işleyişlerinin dışındaki krizlere ilişkin tedbir alma imkanları kısıtlı. Ama kendi gücü dahilinde ise zaten dediğimiz gibi işin ehli ise, işin başındaysa bağışıklık kazanmıştır ve çözebilir. Şeffaf iletişim, dürüst iletişim ve kriz aşacak dirayeti, sabrı, mücadele ortaya koyacak bir bakış açısı lazım. Şirketin gerektiğinde kendi karını feragat etmesi, gerektiğinde maliyetlerin kısacak tedbirler alması, gerektiğinde ülkede eğer bir sıkıntı varsa farklı seçenekler oluşması lazım. Ve kendi konforundan ziyade, kendi keyfinden ziyade üstlendiği projeyi, hele uzun pro-, uzun boylu proje ise, büyük proje ise bunun gerektirdiği özveri ortaya koyması lazım.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.